Sene olmuş iki bin yirmi beş. Ortalama bir insanın ekran süresi altı buçuk saati geçmiş. Her yer ekran. Peki biz neden çocuğun ekranda vakit geçirmesine izin vermiyoruz? Çünkü ben çocuğumun hayal gücünü yan gelip yatacağım birkaç saatten daha çok önemsiyorum. Sofrada sessiz otursun, tatilde biraz sussun diye ona tablet, telefon verebilirdik. Ama bugün bizim hayatımızı kolaylaştıran bu ufak şeyler yarın onunkini zorlaştırabilirdi. Nasıl yapıyoruz konusu biraz zor tabii. Mesela bizim evimizde televizyon yok. Tablet kullanmıyoruz. Kitap okumayı, sohbet etmeyi, onunla oyun oynamayı tercih ediyoruz. Yani bizim yaptığımız bir şeyi ondan esirgemiyoruz. Ondan ne bekliyorsak biz de öyle yaşıyoruz. İşten güçten bize kalan zamanı birlikte geçiriyoruz. Müzik dinliyoruz, dans ediyoruz, onu hayatımızın içine dahil ediyoruz. Dışarıdaysak dönüşümlü olarak onunla keşfe çıkıyoruz, oyun arkadaşı edinmesi için teşvik ediyoruz ya da ona oyalanacak bir şeyler buluyoruz. Onun hayal gücünü geliştirmeye çalışırken haliyle biz de kendi yaratıcılığımızı zorluyoruz. İleride zaten tüm ekranlarla tanışır. Teknolojinin nimetlerinden tabii ki faydalanır. Ama sadece ekranda ona hazır sunulan şeyleri tüketmek kendi yaratacağı dünyayı daraltır. Gelin kolaya kaçmayın, ekran süresini azalttıkça sizin de ufkunuz açılır.